Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, 25 dakika sonra bir maçımız var ama amacımız maç değil, amacımız antrenman. Görevimiz antrenman arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere farklı bir şey göstermek istiyorum. Şöyle ki bildiğiniz gibi antrenman programları oldukça zorlu. Özellikle bonusları yükseltme noktasında sıkıntılar yaşıyoruz, yaşadık. Ve arkadaşlar bunun haricinde normal oyuncuları geliştirirken de artık yeşil problemi yaşıyoruz. Dinlenme paketlerinde problem yaşıyoruz. Bunun farkındayım. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi size göstereceğim antrenman programıyla, yani ben en azından gördüğüm kadarıyla en maksimum verimi sağlamayı amaçlıyorum. Şöyle ki oyuncuların öncelikle hepsini bir seçelim. Hepsini seç. Bakın arkadaşlar, oyuncuların keskinliği 2'ye geldi. Bu videoyu çekmeden önce yine oyuncuları antrenmansız bıraktık. Ayrı bir şey. Keskinlik derecesi 2. Biz bunları yükseltmeye çalışıyoruz. Bakın 10 tane hücum, 12 tane savunma, 6 tane orta saha, toplam 28 oyuncu var diye gösteriyor. Şimdi alıştırmalarda hemen onu belirteyim. Şimdi takım oyunu. Arkadaşlar takım oyunu antrenmanı ile keskinlik değerini ve takım oyunu bonusunu, yani eskiden bonusu takım oyunu sistemini en yüksek seviyeye ancak ve ancak takım oyunu antrenmanlarıyla getiriyoruz. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Bunu zaten geçtiğimiz videolarda da gördük. Şimdi burada yapılması gereken en önemli ilk şey 4 alandan da, yani kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Yani hücum, savunma, orta saha ve kondisyonu yükseltmek. Ama bunu yaparken biz genelde ya ondan ya ondan tercih etmiştik. Peki ikisini karıştırıp şuradaki ilgili oturum puanını en yüksek seviyeye ulaştırırsak ne olur? Şu an ondan bakacağız. Şimdi bir tane kırmızı ve çok kolay dedik. Enteresan bir şekilde bir anda fırladı bu sonuna kadar. Normalde arkadaşlar böyle olmuyor. Yani hayırlısı bakalım. Yeşil aynı şekilde. Sarı. Bakın hepsi çok kolay kolay. Ve bir de mavi. Gördüğünüz gibi orta seviyede. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane de boş. Arkadaşlar bu boşluğa mesela benim eksik olan zannedersem kondisyondu. Yani yeşil olanlardandı. Fark etmez, buradan bir şeyler alalım. Maksat arkadaşlar şu an bakın çok kolay kolay çok kolay orta. Yani zor ve çok zor antrenmanlarımız yok. Şöyle fiziksel ve zihinselden şöyle mekik koşusu diyelim. Zor diyelim. Bakın puanı biraz daha yükseldi. Bir de Başka bir şeyden, hücumdan örneğin hızlı kontrataklar çok zor diyelim. Oturum puanı da 100 yaptık. Kondisyonumuz %12 azalacak. Şimdi arkadaşlar bakın bu seviyeden bakın 4, 6, 6, 6. Evet, kondisyon dediğimiz gibi en az seviyedeydi. Maç günü antrenmanı izle. Şimdi ben burada reklam izleyeceğim. Ama tabii sizin için durduruyorum. Reklam izletmiyorum size. Reklamımızı izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4'lerden 6'lardan 10'lara geldik. Tek antrenmanda. Şimdi arkadaşlar size soruyorum. Var mı sorusu olan? Videomuz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.